Rohan çok iyi çekiyor. Hayır hayır hayır, çok gibi çekiyor. Oğlum eve gitsene.
Gidiyorum. Oo. Hiç görmedim.
Tam gidiyordu. Haberin olsun. GoPro lazım. Çok iyi çekiyor bu arada, görüyorum ben. Of, bunlarla bir video yapacağız şimdi. Bak güzel sür. Edit yapacağız. Parkur yok, drift yok. Drift drift drift, dön dön drift. Oradan. Atla atla. Ha. Biraz adrenalin ya. Şöyle ya. Hero and me. And together. Yarışlara kadar ben, yarışlardan sonra sen. Tamam mı?
Tamam.
Yarışa gidene kadar ben, yarışlardan yarışları, bak şu anki yarış ben, sonra dönüş sen, sonra gidiş ben, yarış sen, dönüş sen. De Lamborghini. Lamborghini baba. Gece olacak galiba. Bilmiyorum. Göremiyorum. Ay 15.000 TL mi?
15.000 TL.
TL.
Aynen TL.
Pislik TL. Parkur TL.
Go kill it tonight. Whatever it is you're doing, it's working.
Güzeldi.
Just wait until the scene gets a load of what this crew will be pulling up with. Your driving is revealing my genius.
Your genius.
I know it's not all me, but also, it kinda is. Keep it up, Speedy.
Ne oluyor lan? Birinci vites geçmiyor.
<laughs>
Ya. Sen mi yaptın?
Bana? Evet.
Nasıl yaptın? Otomatik değil. Hı.
Ama azaltacaksın yani. Hızını azaltınca sen de azaltmalısın.
Ya. Dur o zaman ne oluyor? 5'e almayacağım. Kendisi düşürüyor.
Ha.
Yani dururken kendisi düşürüyor.
O zaman bir sorun yok.
Oha! 7. vitesteyiz.
Evet.
Oğlum bizi gay falan sanıyorlar.
15? Like 1 5 in one studio apartment? That is a lot of litter. Y'all, this is crazy. But anyway, what's good, Lakeshore? We need to talk about Stevenson's latest obsession, street racing.
Çok iyi. Of buralarda ben bir video yaparım var ya.
Seeing as she was caught doing 45 in a school zone, she really is in no position to judge. Maybe it's time for Lakeshore PD to take a look at the corrupt criminals running these streets, not the ones driving fast on them. I mean, even though she was driving. Y'all know what I mean, people. Okay, enough with the comments.
45 in a school zone? The mayor's a hypocrite.
Oh! Arkaya gel, arkaya gel, arkaya gel. Bu 75'i sadece bir pro onda. 75'i sadece bir pro onda.
O zaman şöyle yapacağız.
Bu bir işaret.
Porsche mu yazıyor burada?
Evet.
Yeni araba mı? O zaman bir ekran görüntüsü alırım ben burada.
Al.
Ekran görüntüsü kaydedildi.
Oo, oraya gidiyoruz.
Porsche'la mı yarışacağım?
Dur şimdi arabamızı seçelim de. My Rides. Equip Porsche. Ay Lamborghini. Evet.
Yarışlar ben... Ha sen de.
En şeyini şu. Şu.
En pahalısı o.
Start event.
Aa.
Ama neyse ben bununla da oynarım.
Bunu alamazsın ki.
Alamam ama oynarız.
Oo. Ya vites canım. Unuttum vitesi.
Dur, evet. Alışık değiliz o. Hayır, yaparım.
Otomatik ya.
Yapacağım.
Oo. Bas. Ben sana derim ne zaman vites basacağını. Bas. Bas.
Hayır, vites şu an değil, bekle. Şimdi. Lan. Hadi.
Ya lan.
Ama ben... Bana ne? Bana ne? Ben basamadım.
Ya o arabayı diyorum zaten.
Ama oyun benimle taşak geçiyor. Şöyle.
Aa. Oha. Senin aynı arabanın aynısı gibiydi ama bastı gitti adam. Sen arabanı hiç geliştiriyor musun? Motor olarak.
Evet. Hı. Araba umurumda ben.
Polis çıktı.
Bir deneme hakkımız var. Artık yok. Artık iyi yapmalıyız.
Ben gideyim mi? Ay, ya. Vitesi unutma ha. Çünkü birinci vites hemen gidiyor. Ha, bas. Bas.
Yerlerde uğraşma. Yoluna bak sadece. Önler nereye gidiyorsalar sen de oraya git. Çünkü onlar bot ya. Ne zaman araba geleceğini iyi bilirler.
En azından benden daha iyi biliyor.
Evet. Ya şu bak 5.
600.
600. Bir yani hayır.
Ya!
Artık kaybettik maalesef. Aga be.
Abi! Yemin ederim bunu sırf bana tuzak olsun diye yapmışlar.
Öyle zaten.
Bu yarıştan çıkalım, sinir oldum.
Artık restart.
Şu an 190.
Heard you help people out. From time to time. Can you get to me now? Absolutely. Hang tight.
Önde.
Hey, it's me.
I can hear that, Rydell.
I just want to tell you that
Evet. Yok, bilmiyorum. Hayır.
I'm really proud of you.
Aw, shucks, boss. You're making me blush.
<laughs> Says you can. When we beat the people that did this to us, we'll know we did it the right way.
Thank you. That means a lot.
Just thought you should hear that from me. Catch you tomorrow.
Rezil olduk baba.
Got eyes on that driver.
Ya. Hı? Oraya gitmese Kendisini var.
Of, çok güzel görünüyor kamerada. Oğlum kamerada çok güzel gözüküyor.
Yine düştüm. Artık geçmem
2440 in the area doing something they shouldn't be doing.
E zaten düşüreceksin beni. Niye 2 saat beni şey yapıyorsun?
Gir.
Havalı diyor. Yani bari galiba
Bak BMW'yi seç. Lamborghini Sport üzerinde. Aa, bu da Sport üzerinde. S Sport üzerinde. A ya da B seçmem lazım.
Blue. %20 drift. Handling.
Hıza bak hıza.
Top speed 20, top speed 33, top speed
Oha,
Ha.
bir yarıştan sonra şey, iyi bir içecek alıp gelelim.
Tamam. Şunu seç. Bunlar ne?
Şeyler var. Bunlar rakipler.
Bu ne?
Bak. Paralı olan.
Hangisi?
Şunlar. Bu daha kolaya benziyor. Hayır, paralısı zaten şey. Çift.
Drift mi ne?
A'ya bas sen.
Bir de drift şey event ne? Drift mi ne? Ona göre ben araba seçeyim.
Event'i bilmiyoruz ki.
Hmm. Şimdi ben bu arabayla nasıl drift edeyim?
Galiba o kadar da oho. Arabamız güzelmiş ha. Ben bu arabayı hiç kullanmadım.
Dedi.
Leave event.
Olmuyor.
Bir daha aynı event bak bakayım var mı? Var.
Nerede?
Orada 2500 yazan o değil.
Bu mu?
Hı. Ama artık bunun sadece 2500'lük seçeneği var. Diğerini kullandık. Paramız da gitti.
Hani sen. Ben bir oyunun şeyleri elime gelsin var ya. Evet, anladım. Daha az olan daha iyi. Ben niye bunu seçtim Allah.
Oyunda insanlara çarpamıyorsun.
Çünkü bir tür hayalet. Yani.
Hayır, koşuyorlar sana. Bir tür hayalet. İnsan ama şey olarak programlanmış.
Hiç bir türlü çarpmıyor.
Hı.
Keşke gel. Oo, şu arabanı asla hiçbir yarış için seçme, tamam mı?
Bir tane vites düşürsene.
Nitros'la bile
Vites yükselt. Yok mu daha?
yok.
Oha!
Yani iyi ki hiç sürmemişsin ha.
Ama görüntüsü çok güzel.
Evet, görüntüsü özellikle arka ışığı. Doğru. E sen beni görüyorsun zaten kardeşim. Hı? Nasıl bir? Oho, bu araba kendini gelene kadar biz kendine geldi canım ya.
Ulaş var ya.
Ha.
Annesiyle kavga etmeden önce ben bir kez onların evine gitmiştim.
Tamam.
Oyun oynayacaktık PlayStation 5 ile. Abi PlayStation 5 kolları o kadar yağlı ki.
Evet söylemişti.
Ben kumandamın yağlı olmasına hayatta dayanamam.
Ben ama biraz kirli yani. Kabul ediyorum.
Çünkü o kumanda bozuk.
Şimdi
Yağlı olmaması dışında her şey olabilir.
bu hayır. Çok yavaş bu da. Bu 5 iyi ama 170
BMW'yi al. Belki kabul eder.
kabul etmez.
Bir al.
Ama S'de şunu kabul etmedi, şunu mu kabul edecek? Etmez.
Bunu al.
En iyi arabam bu. Ha, bu şey mi? Drift mi ne?
Dur oku.
Ha, drift.
O zaman Mazda'yı seçelim. Mazda kaç?
O hayır, o hiç iyi değil.
O zaman şeyi seç. Bu değil diğeri. Diğeri. Ha bu.
Bu natural ama drift değil. Bak, görüyor musun? %20 drift olmalı.
Bu da. Bunu seçme.
Şu zaten ama.
Bu oyunun arabaları çok güzel. Mesela motorlar çok güzel. Senin oyunun gibi. BMW eski Narar falan var.
Şunu yani bence şey girmeyelim daha.
Küçük bir evet ama.
Şu araba çok yavaş. Şunu alsaydın keşke.
You see out here, street style is everything. Old fashion and new fashion.
Oo. Uuu.
It's all about the love for passion. We gonna paint this whole city black.
Oğlum A'ya bassana.
Check it out, check it out, listen up. Next up is the test to see who's the best and see who got the whole city on lock.
Hiçbir şekilde seni ben onu yenmem.
Rev up, gear up, burn out.
Yine bunu verdi bize.
Let's go!
Galiba.
Ben kendi bilerek seçtim.
Sen mi?
Evet.
Oğlum bu hız şeyi gibi bir şey.
Hiçbir araban iyi değil kanka. Özür dilerim ama yarışta
Oğlum zaten ben almadım ki. Oyun verdi bu arabaları.
bir araba al. Para bir.
Alamıyorum işte. Nasıl alayım? Çok pahalı. Bir de daha araba alma şeyi açılmadı kilidi.
Oo. Şu araba drift için bayağı iyi ama hızlı olmadığı için.
Ne yapıyorsun?
Videonun içine <laughs>
Ya aslında BMW ile Lamborghini'ye izin verse şu an.
Sahne dedi.
Bak BMW ile Lamborghini çok kaliteli ve kaliteli oldukları için şu an benim seviyem düşük olduğu için yarışlarım kaliteli değil.
Olmaz canım, yani gerçekten bitirmekten başka bir hiç bir şeyin olamaz.
En azından para kazanalım yeter.
İddia girdik.
Bence çık ya.
Çıkalım.
Bak bak. Araba o kendine gelene kadar.
3'ten fazla vitesim yok.
Evet.
Dünyada öyle bir araba yok diye biliyorum ama. Bu bizim scooterlar gibi. Ha?
Aa, benim bildiğim kadar bizim scooter'ımız çift motorla yani şey bundan daha hızlı. Yani bak.
Benimki bundan daha hızlı.
<laughs> Yani bence şu arabayı sat.
<laughs> Aynı gidiyor lan benimki de. Vites değişir ya şimdi.
Şimdi senin
Ama o vites değişene kadar ben kaybolurum. Bir de böyle sürerse sürücüsü. Lan videodasın.
o
Ma! Gel burada dene, bana mənə deyirsən. Eşitmirəm.
<laughs> kardeşim ben bunda hiç süremem. Çok sinir bozucu.
Oğlum çıksana. Oyundan çıksana. Leave game.
Of. Of.
Şimdi o Xbox düğmesine bas.
Press the menu button to enter the settings screen.
Gel o oyunun üstüne. Need for Speed. Hayır, 3 çizgiye bas. 3 çizgiye bas. En aşağıda çıkışa bas. Sonra Xbox düğmesine basılı tut. Gel yukarı, konsolu kapat. Tamam. Televizyonu da kapatıp içecek. O olsaydı gideriz diyecektim de gidemeyiz. Olsaydı da giderdik. Yok giderdik ya. Ben onu atlardım, sana da bisiklet verirdim. Şöyle. Çok ağırlığı var. Bak bir vidanın teker sadece bak tekerleğin şurası olmazsa sürtmez ya şu. Tıklatıyor. Elinle hiçbir şey yapamaz. Şurası yok. Tekerlek biraz buzlardan gidiyor. Şuna bak ne kadar şey var. Görüyor musun? Bir ona bak.
Bir kaldı.
Kaldırsam mı?
Arkasına.
Ne yapıyor? Olmaz bu.
Bak tekerleği bak.
No.
Bak bak. Tekerlek üstünden inince tekerlek yere yatıyor. Bugün genelde sürdüm eve gelmek için, eve gelirken sürdüm. Neyse. Neyse tamam. Tekerlek alacak olursam size. Ya bir gün şey istiyorum. Bak paramı toplayayım. Toplayayım toplayayım. Mesela şu an 2000 liram var ya.